Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. 6-13 Kasım haftası Boğa burçlarını neler bekliyor? Sizler için niyetlendim ve içtim. Umarım sağlıklı, sıhhatli, keyifli bir hafta geçirirsiniz. Bu hafta gökyüzünde neler var? Bu hafta aslında biraz ikili ilişkileri sorgulayacağınız, ani kararlar vereceğiniz bir hafta olabilir. Anilik iyi değildir. Biraz düşünerek özellikle ikili ilişkilerde karar verirseniz iyi olur. Bakalım falımızda neler var. Aşk, para diyelim. Genelde zaten burç yorumlarında onlara değinmeye çalışıyorum. Orta halli bir hafta sizi bekliyor aslında. Şöyle bazı spontane konular var. Onlardan da şimdi bahsedeceğim. Geçtiğimiz hafta bazı boş konuşmalara çok takılmışsınız. Yani birileri böyle konuşmak için konuşmuş. Siz de onun dediklerini takılmışsınız. Çok fazla kale aldığınız, biraz da sırtınıza yük yaptığınız görünüyor. Bu kişi her kim ve ne konuşuyorsa aslında çok fazla da takılmamanız gerekiyor. Üzerinizden gidecek ama takıldığınız için bugün kendinizi üzüyorsunuz. Şimdi aile konularına baktığım zaman 3 konu var. Bu 3 konuyla alakalı bu hafta bu 3 şeyi halletmem lazım diyorsunuz. En önemli olan, sizi ilgilendiren konuyla haftaya başlayacaksınız aslında. Bu 3 konu her neyse üçünü de halledeceksiniz. Bu sizinle alakalı. Bir şeyler mi almak istiyorsunuz? Kendinize bir şeyler mi yapmak istiyorsunuz? Bir plan mı var? Bunlar her neyse biraz düşünceli olduğunuz ama sonrasında toparlayıp karar verip uygulayacağınız bir hafta bu konular ile ilgili. Beklenti içinde olduğunuz bir evranız varsa bu evranız da gelecek. Bunun haricinde ilişkiler konusunda karşınızdaki kişi sıkıntılı. Siz bu sıkıntılarından dolayı da biraz havada görünüyorsunuz. Yani ilişkinizde oturmayan şeyler var kafanızda. Karşınızdaki kişinin bu kadar sıkıntılı olmasından sıkılmış görünüyorsunuz aslında. Ya çok fazla iş konuşuyor ya çok fazla dertlerini konuşuyor. Birlikteliğinizde sevgi aşktan çok aslında dert, tasa, bu konular daha çok konuşuluyor olarak çıkıyor. Bu hafta özellikle salı günü eş ya da sevgilinizin sıkıntılarıyla ilgilenmek durumunda kalabilirsiniz. Neden? Çünkü bütün sıkıntılarını sanki böyle size anlatmış, siz de bu sıkıntıların üstüne oturmuş, düşünceli çıkıyorsunuz. Aslında burada düşüncelerinizde bu kişi yeni bir başlangıç yapmalı. Bir şeyleri yeniden düşünüp değerlendirmeli düşüncesi de var. Bunu ona ilettiğiniz zaman kafasının çok karışık olduğunu göreceksiniz. Bu karışıklıkla hiçbir şeye başlayamaz arkadaşlar. Bu hafta eş ya da sevgilinizin bir şeylere başlamasını, adım atmasını istiyorsanız aslında karışık bir adam ya da kadın bu yüzden bir şeylere başlayamaz. Hafta ortası ailede çocuklarla alakalı bir konu, bir karışıklık durumu da olabilir. Çok büyük bir karışıklık değil ama yapılması gereken şeylerin yapılması, sanki yapılmaması, sanki kafeste hissetmesi gibi bir durum söz konusu. Hani çocuğunuz sanki sıkışmış, bazı şeyleri yapamıyor, biraz daralmış, bunalmış, boğulmuş. Anne baba üzerinde sanki o kafesi kaldırmaya çalışıyor görselleri var.
Yani evlatlarınızla alakalı onlara destek, onlarla ilgilenme, sorunu çözmeye çalışma, destek verme durumlarınız söz konusu olacak. Burada daha çok aslında yeni bir kapı açma, yeni bir yön verme durumları da var. Bir konuda kararsız ya da bir konuda artık kendini net ifade edemiyor, yetersiz hissediyor belki de. Bu konularla alakalı üzerine kapanmış olan kafesten kurtulma çabası var ama tek başına bunu halledemediği için sizin desteğinize ihtiyacı olacak. Bu aynı zamanda aile içerisinde yol planları da yapılacağı anlamına geliyor. Burada sanki kafesten çıkıp özgürlüğünü ilan edip biraz çevreye, hayata, doğaya akmak gibi de düşünebilirsiniz bunu. Hafta ortası çocukların isteklerinin daha çok yoğunlaştığı, onlarla alakalı konuların aktif olduğu bir hafta sizleri bekliyor. Cumartesi, cuma cumartesi hane içerisine dışarıdan bir kişi, aslında iki kişi gelebilir. Şöyle gelebilir. Burada iletişim hali de yaşanabilir. Şimdi sizin çevrenizde evli olan bir arkadaşınız ya da ilişkisi olan bir arkadaşınızla iletişiminiz söz konusu olabilir. Burada kardeşiniz dahi olabilir bu. Hani sizin hanenizin dışında iki kişinin haneyle iletişim halinde olduğu görünüyor. Burada biraz ayrışmalar var. Kişinin sorunları var eşiyle ya da ilişkisiyle alakalı. Sanki bunları gelip size anlatıyor ya da siz telefonda dinliyorsunuz. Ama burada hane içerisinde bu durum iyi düşmüyor. Şöyle ki eşiniz burada size ters dönmüş görünüyor. Ya bu kişilerle ilgilenmenizden rahatsız, ya bu kişiyle konuşmanızdan rahatsız. Konu her neyse ki bu iki kişiyle, ilişkisi olan kişiyle konuşmanız ya da onun dertlerini dinlemeniz. Burada eşiniz size ters dönmüş, sanki bir baskı uyguluyor görselleri var. Burada dışarıdan olan kişilerle alakalı konulardan dolayı eşlerin birbirine zıt geldiği bir süreç görseli var. Zamana bırakmışsınız bazı şeyleri. Belki de eşiniz bu konularla ilgili sizi zamana bırakmış, tepki vermemiş. Ama bu hafta bir tepki alma, bu tepkiden dolayı da farklı yönlere bakma, farklı düşüncelerden dolayı bir tartışma, ayrışma durumu söz konusu olabilir. Uzun soluklu değil fakat burada huzursuzluk yaratacak. Özellikle eşiniz bu konulardan dolayı huzursuz görünüyor. Bu huzursuzluğu da size yansıtacak. Bu da demek oluyor ki cuma, cumartesi bu konulardan dolayı eşler ya da ikili ilişkiler arasında huzursuzluk yaşanması durumu söz konusu olabilir. Ama hafta sonu geldiğinde özellikle cumartesi akşamı, pazar günü gayet temiz ve rahat çıkıyorsunuz. Burada sanki o konuların hepsi biraz daha geride kalmış ya da içselleştirilmiş. Bundan dolayı önünüze bakıyor, günü yaşıyor ve keyif alıyor olarak çıkıyorsunuz. Hatta burada bir karışıklığı da toparlama, bir karışıklığı da düzeltme durumunuz söz konusu olacak.
Burada biraz hanede evle ilgilenme görselleri de var aslında. Böyle sanki bacağınıza böyle takılmış bir ev işi, bacağınızda takılmış bir tadilat, bir şey yapılması lazım. Bu hafta sonu of diye diye aslında bu işi yapmaya, çözmeye çalışacaksınız ama rahatlıyorsunuz. Bu da üzerinizden yük olarak kaldığı için çıkıyor gidiyor. İş ve para konularına geldiğim zaman çok kararsız, çok tutarsız, çok huzursuz olduğunuz bir süreç geçtiğimiz haftalarda yaşanmış. İş yerinde bir olay, iş yerinde bir konu. Konuyla alakalı düşünceli, kafanızda kuruyor olarak çıkıyorsunuz ve pazartesi iş yerine ya da iş konularıyla alakalı iki kişiyle görüşmeniz var. Bu görüşmelerde çok ayrı ayrı görüşmeler olarak çıkıyor. Sanki herkes kendi derdini, kendi takıldığı konuyu anlatıyor ve burada siz biraz askıda görünüyorsunuz. Esas sizin rahatsız olduğunuz konulara çok değinmeyen ya da bu konuları düzeltmeyen bir iş hayatınız ya da parasal durumunuz var. Bu konular sizin bu hafta pazartesi, salı, çarşamba günü özellikle <clears throat> hayatınızın üzerinde çözmeye çalışacağınız, ikilem yaşayacağınız, elinizdekini kaybetmek istemediğiniz için tereddütte kalacağınız süreçleri gösteriyor. Yani hayal edelim, İşinizde bazı sıkıntılar var, bunların düzelmesini istiyorsunuz. Burada iş yerindeki iki kişiyle bu görüşmeyi yapmaya çalışıyorsunuz ama onların daha farklı bakış açıları var. Burada aradığınızı bulamayıp kendi elinizde olanı kaybetmemek için ikilemlerinizi içinize attığınız, cevaplar alamadığınız bir pazartesi, salı, çarşamba yaşanabilir. Burada sanki size çarşamba günü yukarıdan bir konu düşüyor. Bir kişi sanki bir şey söylüyor. Ani bir gelişme var burada. Bu ani gelişmeyle siz bazı yüklerinizden kurtuluyorsunuz. Yani beklenti içinde olduğunuz bir konuda haber alabilirsiniz ve bu haber sizin aslında iyiliğinize bir haber olduğu için bazı sıkıntılardan sizi kurtaracak. Yani çarşamba günü güzel bir gelişmeyle bir sıkıntınızdan kurtulacaksınız. Ama bu sıkıntınız hepsini böyle tamamen tertemizim, mis gibiyim diyeceğiniz bir durum değil. Çünkü aslında bundan kurtulsanız bile başka bir konu ayaklarınıza dolanmış, bunu da çözmeniz gerekiyor. Ve bundan dolayı da karşınızda sizi dinlemeyen kişilerle ufak tefek tartışmalar, beklentileriniz karşılanmadığı için huzursuz tavırlar yapabilir, yaşayabilirsiniz. Burada karşınızdaki kişi, patronunuz, şefiniz ya da kurum her neyse sanki arkasına dönmüş gidiyor ve sizi farkında değil. Görselleri var. Burada o yüzden bu hafta bayağı süredir takıldığınız bir konuda eğer bir beklenti içindeyseniz karşınızdaki kişilerin çok da umurunda değil. Yollarına devam ediyorlar. Siz de eldekini kaybetmemek için onların arkasından yürüyor olarak çıkıyorsunuz. Bu hafta başı kafanızda taktığınız konularda bir iyi haber alacaksınız, diğerleri sürüncemede kalıyor. Aslında sözün özü de bu.
İş yerinde gene aynı şekilde parasal konularla alakalı kafanıza oturmuş bir para meselesi ama çözemediğiniz için baskı yapan bir para görseli var. Burada eliniz sanki boğazlarınızda, konuşmamak için kendinizi tutuyorsunuz. Hani yüzdüm yüzdüm kuyruğuna geldim. Ben burayı rezil etmeyeyim. Biraz daha bekleyeyim. Biraz daha sabır edeyim. Ama içiniz böyle çalkantılı hani görsellerde. O yüzden bu hafta biraz daha sustunuz, olanı kabul ettiğiniz bir haftada diyebiliriz. Para gelir mi? Bu hafta para var mı? Şöyle kafanızdaki parayla elinizdeki para biraz farklı. Onu söyleyebilirim. Ama hafta sonuna elinizde bir hediye olmuş olan bir olayla gireceksiniz. Yani hoşunuza gidecek. Oh, bunu da en azından hallettim diyeceğiniz bir konu var. Ama tamamen temizlendiniz, aydınlandınız tabii ki diyemiyorum. Ve siz bu aldığınız haberle hafta sonu aslında farklı bir plan yapacaksınız aslında. Bir başlangıç gibi duruyor ama biraz plan. Kafanız bedeninizden ayrılmış. Kafa böyle bir havada. Şunu şöyle yapsam, bunu böyle yapsam. Hani hep bir düşünce ama bu kafanız bedeninizde oturmadığı için adım atacakmış gibi görünmüyorsunuz. Bir şeylere başlamak isteyeceksiniz. Belki yeni iş ya da farklı bir para kapısı. Bir şeylerde böyle farklılık, bir heyecan, daha farklı, daha aktif olan bir yerler düşünceleri var ama burada kafanız bedenden ayrı olduğu için sadece düşünür, adım atamaz olarak çıkıyorsunuz. Çalışmıyorsanız eğer çarşamba günü <clears throat> çok özür dilerim. İkili ilişkilere dikkat etmenizde fayda var. Alacak, verecek. Yani bir de şöyle bir durum var aslında. Çalışmıyorsanız eğer tabii ki bu. Sizden beklenti içinde olan iki kişi sırtını dönüp gidebilir. Parasal konulardan dolayı. Yani bir şeyler ister alamaz geri gider gibi düşünebilirsiniz. Bir de sıkışık olduğunuz bir konuyu pazartesi çözmeye çalışacaksınız ama tam çözülmüyor arkadaşlar. Bu hafta içinizdeki sıkıntıları parçalıyorsunuz, netleştiriyorsunuz ama tam olarak çözemiyorsunuz. Görselleri fincanımızda var. Yol planları yapanlar için yolunuz açık ve aydınlık. Hatta bir iki kere iptal ettiğiniz bir yol bu hafta aktif olup zamanı, süreci ayarlayıp yola çıkabilirsiniz. Hani atıyorum bir aydır, 2 aydır ötelediğiniz bir yol planı bu hafta yeniden aktif olup evet şu tarihte gideceğim diyebilirsiniz. Yolunuz açık, temiz ve aydınlık görünüyor. Şimdi bir süredir, ama bu böyle bir süre dediğim bu hafta değil, geçtiğimiz haftalar ya da aylarda çok aktif bir şekilde yani böyle ahtapot gibi birçok konuya sarılarak çözmeye çalıştığınız süreçler yaşanmış. Bu iş yerinizde biraz aileyi de arkanıza alıp sanki daha çok iş odaklı çalıştığınız süreçler var. Bu hafta bu iş konularıyla alakalı vermiş olduğunuz emekleri sorgulayacaksınız. Burada iş yerinde karşınızda bir kişi sanki yapmış olduğunuz yemekleri harcıyor, yiyor.
Hani sen bunları yaptın, karşılığı bu ama ben sana bunu vermeyeceğim der gibi. Yapıyorsunuz, yapıyorsunuz ama suya atıyorsunuz. Bu şekilde düşünün ve bu hafta elinizle tuttuğunuz bir işin dışında geri kalan işlerde çok da karşılık alamayabilirsiniz. Özellikle pazartesi, salı, çarşamba tabağımıza göre biraz aktif görünüyor, sıkıntılı görünüyor. Yani mücadele etmeniz gerekiyor. Hatta bazı sıkıntılardan kurtulmak için böyle kendinizi çekeleye çekeleye öne doğru ilerlemeye çalışacaksınız. Sağlık konularıyla alakalı ciğerlere dikkat arkadaşlar. Boğaz, ciğer, üst solunum yolları yani dikkat etmeniz gerekiyor. Sıkıntı yaratmaz ama bir süre üzerinize yapışır kalır. Özellikle hafta sonu dikkatli olmanızda fayda var. İlişkiler, aile konularıyla alakalı sanki böyle ayaklarınızı açmış, oturmuş, karşınıza gelen insanlarla devamlı konuşuyorsunuz. Aktif konuşma aile bireyleri. Çevrenizde olan dostlarınızla yoğun bir hafta aslında sizleri bekliyor. İlişkiler konusunda dediğim gibi biraz gelgitler var. Anlaşılamama, anlamama ya da karşı tarafın baskısı durumları söz konusu olacak. Böyle elinize iş yerinde bir şey arabası almışsınız. İnşaat el arabası olur ya, onun üstüne de böyle yüklerinizi koymuşsunuz. Aileye taşıyor olarak çıkıyorsunuz. Bu hafta ailede ayakları yere sağlam basmayan, kararsız kaldığınız iş konularını aileye taşıyabilirsiniz. Ama karşınızdan size destek verecek ya da akıl verecek insanlar yok. Kendi sorunlarınızı kendiniz çözmeniz gerekiyor bu hafta. Ne kadar çok işten eve sorun taşırsanız karşınızdaki kişi de o kadar çok düz, huysuz ve konuları uzatan bir kişi olarak çıkıyor. Çünkü para beklentisi de var bu kişinin. Siz sorun deyin, o para desin size yani. Durum bu aslında. Evet sevgili boğalar, bu hafta falınız bu kadar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Her zaman dediğim gibi iyiler sizi bulsun, kötüler de sizden uzak dursun. Bir dahaki hafta görüşmek üzere, hoşça kalın.